Arkadaşlar merhaba. Ee, size kısa öz bir video çekeceğim. Zaten başlıkta da belirttim. İnternetten video izleyerek, reklam izleyerek nasıl para kazanılır? Bununla ilgili videolar gördüm internette. Yalnız çok fazla ayrıntıya girmişler. Ben ayrıntıya girmiyorum arkadaşlar. Size hızlıca anlatıyorum. Sitemizin ismi CoinPlay. Ben burayı yıllardır kullanıyorum. Tabi ara ara sık girmiyorum. Ara ara girip videolar izleyerek, e, reklam izleyerek ya da burada göreceksiniz free spin dediği bir şey var. Bir şey tıklayarak reklam şeyine e, para kazanıyorsunuz. Bu biriktirdiğiniz coinler daha sonra bunu kripto olarak çekebiliyorsunuz. Bakın ben şu an iki nokta doksan dokuz dolarlık bir kazanç elde etmişim zaten. Bunu nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Hızlıca gelin burada Earn Coins diyorsunuz zaten. Şunu her saat başı yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın benim en son yaptığım elli üç dakika önce yapmışım. yedi dakika sonra bir hak daha veriyor. Bunu günde yirmi dört kez yapabilirsiniz. Her yaptığınızda size belli bir miktarda coin veriyor. Bakın burada görüyorsunuz zaten. Bunlar puan gibi düşünün. Puanlarınız belli bir seviyeye gelince otuz bin, yani şurada otuz bin sayısına ulaşınca o paranızı çekebiliyorsunuz. Buradan şimdi gelince göstereceğim zaten size. Çok basit zaten. Bunun haricinde bir de View P T C Ads dediği bir bölüm var. Burada da direkt reklam izliyorsun. Bakın mesela yüz altı tane reklam gelmiş. Ben bunu hemen şuradan oynattırıp bekliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada saniyenin dolmasını bekliyorsunuz. Saniye bitince bunu kapatıyorsunuz. Buraya sizde robot olmadığınızı kanıtlamanızı kanıtlamak için tıklamanızı istiyor buradaki. Ne istiyor soruyorsa. Şırınga diyor mesela bunu. Eğer bunu bilmiyorsanız Türkçe sağ tıklayıp Türkçe'ye çevir diyebilirsiniz sayfa arkadaşlar. Tekrardan diyorum. Bakın gördüğünüz gibi şu an saniyenin dolmasını bekliyorum, doldu. Wodenlogs artık ben biraz ezberlediğim için tıklıyorum. Bakın şurada şunu yazması lazım. Kayıt edildi izlemeniz. Tekrardan yapıyoruz. Şu an üç dolara gidiyoruz zaten arkadaşlar. üç dolarlık para çekme hakkım geliyor. Ee, bakın bazı videolar böyle gelir. Retry dediğiniz zaman tekrardan çalışıyor, bilginiz olsun. Birazdan para çekimini de yapacağız birlikte. Paranın geldiğini bile göstereceğim size. En azından içiniz rahat olmuş olur. Videonun altına da link vereceğim size. O linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz arkadaşlar.
Bazen olmadığında sayfa yenilemeniz gerekebilir. Bakın üç dolar oldu şu an. Ve şunu aynı zamanda siteyi açık bırakırsanız arkadaşlar şöyle bir şey de var. Buraya tıklıyorsunuz. Şurada havuz gibi bir şey birikiyor arkadaşlar. Burada belli bir havuz birikimi oluyor. Kullanıcının sayısına göre. Oradan biriken paralar, havuzdaki paralar size bütün kullanıcılara tıklayan, bakın altı bin dört yüz altmış iki kişi şu an online. Onlara bölüştürülüyor. Benim de hakkım şu an yüzde sıfır nokta sıfır üç. Küçük büyük demeden hani bunlar birikir damla damla göre olur. Zaten onu da damla yapmışlar. Aynı mantık. Görüyorsunuz, ben bunları da yapacağım zaten birazdan. Para çekme bölümünden haricinde bir de şöyle bonus bölümü var arkadaşlar. Bunu es geçmeyin. Burada kullanmaya başladığınızda şuradan size ödüller verecek arkadaşlar. Bunların hepsini alın. Bakın ben hepsini almışım. Bunları aldıkça paralarınız artacaktır. Bakın benim daha önce almış olduğum burada hepsi gözüküyor zaten. Ödeme alındı, ödeme alındı. Üst üste dokuz gün boyunca da on gün boyunca reklama tıklayın diyor mesela burada. on gün üst üste girersen bana bu ödülü veriyor. Ya da dokuz on gün boyunca orada free spin bölümü vardı arkadaşlar şurada. Faucet dediği spin bölümü. O spin'e tıkladığınızda size yine aynı şekilde on gün girerseniz üst, üst üste ödül veriyor. Tabi bunların her birinin açılması için görevin öncekini bitirmeniz gerekiyor. Yani Stricker'ı, P T C reklamını bitirdikten sonra ancak bu aktif oluyor. Bilginiz olsun. Yapamayacağınız bir menü varsa ona skip diyebiliyorsunuz, atlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, bakın şu an dolmuş. Burada zaten roll ve win diyorsunuz. Burada ya bunu yazarsınız arkadaşlar ama bu biraz çok zaman kaybettiriyor. Onun yerine buraya tıklayıp captcha'ya bunu tıklayabilirsiniz. Böyle daha hızlı olur. Robot olmadığını kanıtlamanız gerekiyor. Bakın yirmi üç tane coin verdi bana. Arkadaşlar bir de önemli bir ayrıntı. Bir de bu e, uygulamada ne kadar çok uzun süre girerseniz üst üste, yani günlük kısa da olsa girseniz bile size belli bir miktar bonus veriyor arkadaşlar. Bakın o da şurada. Şöyle göstereyim. Mesela ben uzun süredir girdiğim için üst üste, bakın gördüğünüz gibi ne kadar çok girersem bonusumun şeyi de o kadar artıyor. yüz gün boyunca üst üste girmiş olursam bana yüzde yüz coin verecek. Yani ben yirmi üç tane CoinPlay'den, spin'den kazandığım zaman yirmi üç tane de bonus verecek yani. Bilginiz olsun. Kazancınızı da bu şekilde katlayabilirsiniz. Hemen çekim işlemine de geçelim arkadaşlar hızlıca. Withdraw diyeceğim.
Bakın şu an balansımı görüyorsunuz. üç dolar zaten. Ben daha önce sürekli L T C'den çektim arkadaşlar. Bilginiz olsun. L T C'nin e, yatırma miktarı hem düşük. Yani düşük bir ücret çekebiliyorsunuz. Ve ücreti de çok düşük. Yani e, borsaya çekeceğiniz ödeme komisyon oranı çok düşük olduğu için Litecoin'i kullanıyorum. Size de Litecoin'i tavsiye ederim. Bakın burada benim adresim gözüküyor zaten. Buradan üç bin tam üç dolarlık coin'imi çekeceğim arkadaşlar. Emin misiniz diye soruyor. Evet, eminim. Ee, şifremi istiyor benden. Şifremi gireceğim. Programa girdiğim şifremi istiyor ve girdim. Bakın arkadaşlar alındı. Mail adresinize şöyle hemen Türkçe diline çevirelim. Para çekim işleminiz gönderildi. Onaylamanız gerekmektedir diyor. Hemen bunu ben onaylıyorum. Ve daha sonra size buradan göstereceğim. Bu arada şuradan ödeme geçmişinden de size göstereyim. Bakın daha önce de çektiğim ücretleri görüyorsunuz burada. Bunu da mail kontrolü bekleniyor diye yazmış. Şimdi mailden onaylayacağım. Telefondan da kısa bir video çekip size geldiğini kanıtladıktan sonra videoyu bitireceğim. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun ve size zahmet video altına vermiş olduğum linkten kayıt olursanız sevinirim.